Afşar Mobilya'ya hoş geldiniz. Akif Afşar. bin dokuz yüz yetmiş yılında kurulan firmamız bugüne kadar geniş yelpazede mobilyanın tüm çeşitleriyle müşterilerine hitap etmiş olup seksen üç yılından itibaren de ihracat işlemlerini başlatmıştır. seksen üçten bugüne kadar ihracatta edinmiş olduğu tecrübeyle dünyanın dört bir tarafına hizmet vermektedir. Bugün yarım asra yakın olan işletmemizde edindiğimiz tecrübemizle daha çok el emeği, göz nuru, özel ürünlerde yoğunlaşmış olmaktayız. Bunların her biri kişiye özel, haute couture üretilen, her bir parçasında göz nuru, el emeği olan özel ürünler olup, bugünden kıymetli olan, ileriki nesillere kalacak olan çok kıymetli parçalar olup, bunları her geçen gün yeni koleksiyonlarla geliştirmekteyiz. Bunun ötesinde bu ürünleri evlerine özel ölçülerde gerekli dekorasyon destekleriyle tamamlamaktayız. İstanbul, Florya'da bulunan merkezimiz havaalanına beş dakika mesafede olup diğer ulaşım kanallarına da oldukça yakındır. Havaalanında V I P servisimizle karşıladığımız müşterilerimizi mağazalarımızla, eşsiz koleksiyonlarımızla buluşturup her türlü ihtiyaçlarına cevap verdikten sonra yine aynı titizlikle gönderiyoruz.
Afşar Mobilya'nın en önemli özelliklerinden bir tanesi de aldığınız ürünlerin yanında bunları tamamlayıcı ürünler olan halısından avizesine, aksesuarına kadar bütün ürünlerin çok özel olarak seçilmiş ve yapılmış olduğunu, bunların bu ürünleri zenginleştirdiğini ve tamamladığını göreceğiniz bir mekandır. Kurulduğumuz günden bugüne kadarki sürede büyümemize ve ilerlememizin en önemli nedenleri müşteri memnuniyetinden kesinlikle taviz vermememizdir. Buradaki en önemli etken satış sonrası hizmetlerimizdir. Kullanım sırasında oluşabilecek arızalardan tutun, ileride aldığı ürüne herhangi bir ilave yapmak istediğinde yetişmiş elemanlarımız ve geniş kadromuzla bu hizmetlerimizi devam ettirmekteyiz. Burada bir süre, sınırda tanımamaktayız. Web sitemizde ve V T R'de beğenilen herhangi bir ürünü aynı şekliyle dünyanın dört bir tarafına gönderme imkanına sahibiz. Bunu her şekilde hava, kara, gemiyle desteklemekteyiz. Burada müşterilerimizin en ufak bir çekincesi olmasına gerek yok. seksen üçten bugüne kadar geldiğimiz noktada yurt dışı referanslarımız bunu desteklemektedir. Sizi daha geniş ürünlerimizi görmeniz için, çeşitlerimizi görmeniz için firmamıza davet ediyoruz. Burada Afşar misafirperverliğini yaşamanızı istiyoruz. Görüşmek dileğiyle. İyi günler.